Merhaba arkadaşlar. Hadi gelin bakalım bu akşam için eril dişil konuşturma yapalım. Bakalım dişillerimiz erillerimize ne söylemek istermiş? Kamera sallanıyor. Çok özür dilerim. Benim oynatmam. Çok çok özür dileyerek bu duygu durumu. Evet. Erilimiz dişilimize ne söylermiş? Buna bakalım. Evet. Bir de şu sevginin dili kartlarından birer tane dişilimiz erilimize söylesin. Bir tane de erilimiz dişilimize söylesin. Bakalım dişilimiz ne durumda? <coughs> Çok özür dilerim. Üzüntü, keder ve gam içerisinde arkadaşlar dişilimiz. Hasta değilim, kırık döküyüm diyor erile. Velhasıl aynı çıkmazlara düşmek var sonunda diyor. Artık bıkmış bir şeyleri e, fark of konuşamadım. E, hep aynı çıkmazlara düşmekten sıkılmış dişiller. Ve diyor ki sahte aşk, şehvet. Temiz, say, saf duygular besliyor gibi görünebilirim. Ama aslında seninle <laughs> cinsel dürtülerimin esiriyim. Sana karşı şehvet doluyum diyor. Vay dişil vay, seni gidi seni yaramaz diyelim. Ee, arkadaşlar dişillerimiz bu durumda. Erillerimiz öfke ve kızgınlık içerisinde. Yüreğimin beni götürdüğü sokaklarda karşıma hep sen çıkıyorsun diyor. Her şeyden korkan bir halin var. Buna ben miyim sebep diyor dişile. Ve bekleyiş, artık bir üst aşamaya geçmemizin vakti geldi. Bunu sen de biliyorsun ama hiçbir şey yapmıyorsun. Bekliyorum, yine de karar senin diyor eril dişile. Ee, eriller daha bir geleceği olan bir ilişkiye müsait ama dişilerimiz biraz şehvet dolu, cinsellik ağırlıklı bir iletişim ya da birliktelik istiyor olabilirler. Tabii ki arkadaşlar kolektif bir açılımdır. Zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman bu video karşınıza geliyorsa durumunuza göre alın. Ayrıca insanın şehvet duygusuyla da bir şeyler istiyor olması çok garip olmasa gerek. O da hem o duygu da vardır, hem de aşk da vardır. Yani içerisinde her şey vardır. Kadınlar birazcık daha farklı bakıyor çünkü cinselliğe. Alın kabul edin. Dişilere yakıştıramıyorum sürekli. <laughs> Kusura bakmayın lütfen. Ee, arkadaşlar herkesin ne istiyorsa onu yaşasın tabii ki yani. Ben sadece dişilerimi yumuşatmaya çalışıyorum biraz. Dişilerimiz üzüntü, keder ve gam içerisinde erile karşı. Belki de fake atıyordur yani. Ee, çok da seni tınlamıyorum. Sadece cinsellik istiyorum gibi de düşün, düşündürtüyor olabilir. Eriller de öfke ve kızgınlık içindelermiş dişilere karşı. Eğer uyumlandıysanız lütfen abone olup beğeni yapın. Uyumlanmadıysanız da geçin arkadaşlar.